Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Az önce Sıla Türkoğlu tarafından muhteşem bir kareler paylaşıldı. Belova adlı muhteşem yazılı. Biliyorsunuz Anıl Güler muhteşem güzel kızımız Sıla Türkoğlu'nun ablası. Onun tarafından da muhteşem paylaşım geldi. Pandora yeni dönem Belav benim için sevgi, benimle birlikte büyüyen, gelişen ve hayatıma değer katan muhteşem bir film diyebilirim. Evet arkadaşlar, istedim bu muhteşem paylaşımı sizlerle paylaşım. Lütfen videolarımda izleyip beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizler için en muhteşem görüntüler getirmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bu görüntüler Sıla Türkoğlu ve Güzeller Güzeli ablası tarafından paylaşıldı. Evet, kareleri sonuna kadar izlersiniz. Karşınıza işte o muhteşem görüntüler çıkmış olacak.